Herkese merhaba. Bugün Matgo Akademi'nin 5. sınıf 3. deneme sınavının çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Burada bir mağazanın camına yazılan iki kampanya verilmiş. Bir müşteri bu kampanyalardan ikinci kampanyayı seçmesi durumunda birinci kampanyaya göre toplamda 100 TL daha az ödeme yapacakmış. İkinci kampanyada bilgiler eksiksiz bir şekilde verilmiş. Öncelikle ikinci kampanyanın fiyatını bir bulalım. Şimdi 15 taksitle ayda 80 TL ödeyecekmiş. O zaman 80 ile 15'i çarparsak taksitlere ne kadar ödeyeceğini buluruz. 1200 TL ödeme yapacak. Ayrıca 500 TL de peşin veriyordu. 1200'e 500'ü topladığımız zaman 1700 TL ikinci kampanya ödeyeceği fiyat. Birinci kampanyaya göre 100 TL az ödeme yapacaksa o zaman birinci kampanyanın fiyatı 1700'e 100 eklediğimizde 1800 TL yapacak. Bu 1800 TL'yi hiç peşinat vermeden 50 TL'lik taksitlerle ödeyeceği için 1800'ü 50'ye bölerek taksit miktarını kaç ay ödeyeceğini buluyoruz. Şu sıfırları sildiğimde 180'i 5'e böldüğümüzde 36 taksit olacak. Bu da B şıkkı olacak doğru cevabımız. Evet, ikinci soruyla devam edelim. İkinci sorumuzda İbrahim öğretmenin öğrencilere çiçek almak için bir dükkana girdiğinden bahsediyor. Bir deste gülün fiyatını 50 TL olarak vermiş. Burada destedeki sayı 10'dur. 50'yi 10'a bölersek bir tane gülün fiyatını 5 TL olarak buluruz. Daha sonra bir düzine karanfil, düzinede de 12 tane vardır. 108'i 12'ye bölersek bir karanfilin fiyatını da 9 TL olarak buluruz. Buna göre 12 tane gül almış. 12 ile 5'i çarptığım zaman 60 TL. 14 tane de karanfil almış. 14'te de 9'u çarptığım zaman 126 TL'de karanfile ödediği ücret. Toplamda ne kadar verdiğini bulmak için 126 ile 60'ı topladığımızda 186 TL olacak. B şıkkı olacak doğru cevabımız. Üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü soruda parantezli işlemlerden bahsetmiş. Şimdi işlem öncelik sıramızı unutmuyoruz. İşlem öncelik sıramızda parantez her zaman önce geliyor. Şimdi burada önce bu şekildeyken bir sonucu bulalım. 12 ile 3'ü toplayacağız. Burada parantez olduğu için 15 yapacak. 15 ile 4'ü çarptığımızda bu balondaki sonucu 60 olarak bulacağız. Diğer taraftan 18'den 8'i çıkardım 10. 10 ile 2'yi çarptığımda 20. 60'tan 20'yi çıkardığımda 40 olarak buluyorum ilk başta verilen. Yalnız burada Pembe balonlar patlatıldıktan sonra demiş. Şimdi pembe balon patlatılınca buradaki parantez kalkacak. İşlem şuna dönüşecek şimdi. 12 artı 3 çarpı 4. Bakın sarı balonda parantez var. Onu kaldırmıyorum. Eksi 18 eksi 8 çarpı 2. Şimdi burada çarpma işlemi toplama ve çıkarma işleminden daha önceliklidir. O yüzden önce çarpma işlemini yapacağız. 3 ile 4'ü çarptığımız zaman şurası 12 olacak. 12 ile 12'yi topladığımız zaman da şu işlemin sonucu 24 olacak. Daha sonra burada yine çarpmayı önce yapıyorum. 2 ile 8'in çarpımı 16. 18'den 16'yı çıkardığım zaman 2 kalacak. 24'ten de 2'yi çıkardığımız zaman 22 olacak. İlk sonucumuz 40'tı. İkinci sonucumuz 22 oldu. Aradaki farkı istemiş bizden. 40'tan 22'yi çıkardığımız zaman 18 olacak doğru cevabımız. A şıkkı olacak. Dördüncü soruyla devam edelim. Dördüncü soruda 70.000 TL maliyetle ürettiği bir otomobili 115.000 TL'ye satılıyormuş. Buna göre daha sonra 85.000 liraya indirmiş. Eski fiyatlarla iki tane otomobilden elde ettiği kar. Öncelikle ilk fiyattaki karı bir bulalım. 70.000 TL'ye üretiyordu, 115.000 TL'ye satıyordu. Aradaki fark 45.000. Bu 45.000 bir araçtan elde edilen kar miktarı. İki otomobil dediği için 45 ile 2'yi çarptığımız zaman 90.000 TL olacak karımız. Bu fiyatla, bu karla indirimli fiyattan kaç otomobil almalıdır? Şimdi burada 70.000'den 85.000 oldu. 15.000 liralık bir karımız var. O zaman 90.000 lirayı 15.000 liraya bölersem kaç tane otomobil alacağını bulurum. 15.000'e bölüyorum. Şu sıfırları sadeleştiriyorum çocuklar. Bakın 3 sıfır buradan, 3 sıfır buradan. 90'ı da 15'e böldüğümüz zaman doğru cevabımız 6 olacak. Evet, 5. sorumuzdayız. 5. soruyla devam edelim. 5. soruda bize yine bir otomobil verilmiş ve motosiklet var. Toplam tekerlek sayısı 2040'mış. Şimdi bize burada otomobilin adedini vermiş. 465. Otomobil 4 tekerlekli olduğu için 465 ile 4'ü çarparsak 1860 yapar. Yani 1860 otomobillerin tekerleği. Şimdi 2040'tan da 1860'ı çıkartırsam motosikletlerin toplam teker sayısını bulacağım. Çıkarma işlemini yaptığımız zaman 180 olacak. Motosikletin de iki tekerleği var. O zaman 180'i 2'ye bölersek motosiklet sayımızı bulmuş olacağız. 90 olacak. Yani 5. sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. 6. sorumuzla devam edelim. 6. soruda bize işlemlerden hangisinin sonucunun farklı olduğunu sormuş. Yine parantez işlem. O yüzden öncelikle parantez içindeki sonuçları bulacağız. 3 ile 5'in çarpımı 15. 36 ile 15'i toplarsam burası 51 yapar. B şıkkına geçelim. Burada da önce parantezin içindeki işlemi yapıyoruz. 7'den 3 çıktı 4. 13 ile 4'ü çarptığımız zaman bunun sonucu 52 olacak. Bakın ikisi de farklı. C şıkkına geçtim. Önce parantez içindeki bölmeyi yapıyorum. 50'yi 5'e böldüm 10. 41 ile 10'u topladığımız zaman 51 yapacak. Cevap ortaya çıktı ama yine de Denizli'yi de bulalım. 40'tan 23'ü çıkardığımız zaman 17 yapacak. 17 ile de 3'ü çarptığımız zaman burası da 51. Bize farklı olan sonucu sorduğu için doğru cevabımız B seçeneği olacak. Evet, 7. sorudayız. 7. sorumuzda üslü ifadeler verilmiş. Bunların hepsinin tek tek bir değerlerini bulalım. 2'nin küpü 8'e eşittir. Şimdi buraya 8 yazdığımda 8'in karesi oldu. 8'in karesi de 64'tür. Bunu bulduk, 64. 3'ün karesi 9. 9'un küpünü aldığımız zaman da 9'un küpü de 729 yapacak. Burası da 729 olur. Şimdi burada 729'u nasıl bulduğumu şöyle de bir açıklayayım. Şimdi 9'un küpü dediğimizde 9 çarpı 9 çarpı 9 olacak. Şimdi 9'a 9'u çarptığımda 81. 81 ile tekrar 9'u çarptığımda 729. Bize şu iki işlemin sonucunun toplamını istemiş. 729 ve 64'ü topladığımız zaman doğru cevabımız D seçeneği olacak. 783. Evet, 8. soruyla devam ediyorum. 8. soruda yine üslü ifadeler verilmiş. Verilen üslü ifadelerden herhangi birinin sonucu olmayan ifadeyi soruyor bize. Şimdi 3'ün karesi 9'dur. 2'nin küpü 8, 4'ün karesi 16, 6'nın karesi de 36'dır. Şimdi şıklara baktığımda 16 var, 9 var, 8 var ama sonucu 12 çıkan bir ifade olmadığı için 8. sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. 9. soruyla devam edelim. 9. soruda m bölü 5 kesri basit kesir olduğuna göre m sayısının alabileceği doğal sayıları değerlerinin toplamını sormuş bize. Şimdi basit kesir olabilmesi için payının paydasından küçük olması gerekiyor. Yani 5'ten küçük sayıları yazacağız buraya. 5, 4, 3, 2, 1. Bunların toplamını sorduğu için de hepsini topladığımız zaman 5, Doğal sayı değerlerinin toplamı kaçtı? Bu arada 5 yazamam. Şunu siliyorum. Çünkü 5 olursa, eşit olursa bileşik kesir olur. 4, 3, 2 ve 1 değerlerini toplayacağız. 4, 3 daha 7, 2 daha 9, 1 daha 10. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacak. 10. soruyla devam edelim. 10. soruda bize oy kullanılan bayan seçmen sayısını vermiş 14.506. Erkeklerin sayısı bayanların sayısından 4.715 daha fazlaymış. Şimdi burada 14.506 ile 4715'i toplayalım. Erkek seçmenlerin sayısını bulalım. 11'in 1'i elde var 1, 2, 12'nin ikisi elde var 1, 9, 19.221 erkek. Ama bize toplam seçmen sayısını soruyor. Bu erkekti. Bayanların sayısı da 14.506. O zaman 19.221 ile 14.506'yı toplarsak 7, 2, 7, 13'ün 3'ü elde var 1, 33.727 olacak. Bu da A seçeneği olacak 10. sorumuzun doğru cevabı. Evet, 11. sorudayız. 11. soruyla devam edelim. Burada rakamlar verilmiş. Yazılabilecek en büyük sayı, en küçük sayı da üçgen rakamı aynı basamakta yer almaktadır. Buna göre hangisi olamaz? Şimdi hemen şöyle bir 5 basamaklı iki tane sayıyı şuraya yerleştireceğim. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi burada en büyük sayı dediyse 9'la başlatırım. 9'dan sonra 7'yi yazarım. Şu 1 ile 2'yi en sona şuraya 1'i koyuyorum. Buraya da 2'yi koyuyorum. En küçük sayıda ise bu sefer 1 ve 2'yi bu kutulara yazıyorum. 7 ve 9'u da sona gönderiyorum. Çünkü üçgen şuralara yazılacak. İkisinde de aynı basamak olacağı için buralar üçgenin yeri. Şimdi çocuklar burada 3 olsa, bakın buraya 3 yazsam, buraya da 3 yazsam sıralamada herhangi bir bozulma olmaz. 4 yazsam, bakın yine aynı şekilde. Büyükten küçüğe sıralamış oluyorum ilkini, ikinciyi de küçükten büyüğe sıralamış oluyorum. Bu da doğru. 6 yazdığımda yine sıralamada bir değişiklik olmuyor. Ama bakın 8 yazarsak ne değişir hemen görelim. Şimdi 8 yazarsam yukarıda 9, 9, 7, 8 diye gitmiş. Yani 7'den daha büyük oldu 8. O yüzden bu sıralamayı bozdu. Bu ikisi yer değiştirecek. O zaman da sonuç yanlış olacak. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacak 11. sorumuzun. Hemen 12. sorumuza geçelim. 12. soruda bize Bir köy okuluna gelen yardımları dağıtan öğretmen 23 öğrenciye 4'er kalem veriyor. Şimdi 23 öğrenciye 4'er kalem verirse bunun sayısını bulmak için öncelikle 23 ile 4'ü çarpmamız lazım. Bakın 23 çarpı 4 ifadesi olacak. Daha sonra sınıf başkanına 5 kalem veriyor. Bu 5'i de ondan sonrakine ekleyeceğiz. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacak. 23 çarpı 4 artı 5 olacak. Son 3 sorumuz. 13. sorumuzdayız. 13. soruyla devam edelim. Burada Ayşe, Fatma ve Hayriye'nin alışveriş yaptığı kırtasiyede test kitabının fiyatını 16 olarak vermiş. Hayriye ile ilgili şöyle de bir bilgi veriyor. Demiş ki burada Ayşe ve Fatma'nın harcadığı toplam parayla 3 tane test kitabı alırım. 16 ile 3'ü çarptığımız zaman Hayriye'nin 48 TL test kitabına verdiğini göreceğiz. Bu arada Ayşe ile Fatma'nın parasının toplamı kadar. Ayşe ile Fatma aynı parayı harcıyorlar. 48'i 2'ye böldüğüm zaman 24. Şimdi 24'ü 6 tane kalem alıyormuş. O zaman 24'ü 6'ya böldüğümde bir kalemin fiyatı 4 TL. Şuraya yazıyorum. Bir kalem. Daha sonra iki defterin fiyatı da yine iki tane defter alıyor bu fiyata. 24'ü 2'ye bölersem de 12 olur. 12 TL de bir defterin fiyatı. Bize defterle kalem arasındaki fiyat farkını sorduğu için 12'den 4'ü çıkardığımızda doğru cevabımızı 8 olarak bulacağız. Evet, 14. soruyla devam edelim. 14. soruda örüntü sorusu. Burada 6, 13 diye devam ediyor. Bunun artış miktarı 7. 7'şer 7'şer artıyor. O yüzden burası 27'ye 7 eklediğimiz zaman 34 yapacak. Yani A dediğimiz sayı 34. Bakın burada da 6'şer 6'şer bir artış var. 32'ye 6 eklediğimiz zaman da 38. Şimdi hemen yerine yerleştiriyorum. Burası 34, burası 38. O zaman 3. sayı örüntüsünün kuralını da 4'er 4'er arttığını görüyorum. 22'ye 4 eklersem 26 olacak burası. 38'e 4 eklersem 42 olacak. O zaman sembollerin yerine birine 42, birine 26 yazacağız. Farkı hangi sayının karesidir diye sormuş. 42'den 26'yı çıkarırsak 16. 16 da 4'ün karesine eşittir. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacak. Evet, denemenin son sorusundayız. 15. soru. 15. soruda bize bir yürüyüş hızı 50 metre olan bir kişinin dakikada 25 metre olan 50 metre uzunluğundaki yürüyen merdiveni tersten binerek yürürse diğer ucuna kaç dakikada ulaşacağını sormuş. Şimdi çocuklar bakın bu güzel bir soru. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu tarafa doğru yürürken Merdivenler de ters yöne doğru gelecek. Tersten binecek merdivene. Yani Leyla Hanım'ın hızı azalacak. Bu tarafa doğru 50 metre, yani düz gitseydi 50 metre hızla gidecekti. Ama merdivenin hızı da 25 metre diğer yöne. O zaman aradaki farkı alırsam, 50'den 25'i çıkarırsam Leyla'nın hızı artık 25 metre olacak. Çünkü merdivenin ters yönüne gitmesi onu yavaşlatacak. Şimdi uzunluğumuz 50 metreydi. 50 metre uzunluğundaki bir merdiveni dakikada 25 metre hızla giderse kaç dakikada bitirir? Onu bulmak için 50'yi 25'e böldüğümüzde doğru cevabımız da B seçeneği olacak.